Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl Valorant indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce yapacağınız şey Valorant yazmak. Sonra betaplayvalorant.com, belki bu ileride playvalorant.com olabilir, şu an beta'da olduğu için ona göre. Beta.playvalorant'a giriyorsunuz. Hesap oluştur ya da oturum açacaksınız. Riot hesabı, yani LoL oynuyorsanız LoL hesabınızı gireceksiniz. Benim hesabım olduğu için böyle hesap oluştura giriyorsunuz eğer hesabınız yoksa. Ben de şimdi hesabım mevcut olduğu için girdim. Oradan kayıt olacaksınız. E-postanızı gireceksiniz, şifrenizi. Ondan sonra bir Riot hesabını Twitch hesabına bağlamanız gerekiyor. Hesapları bağla deyip oradan Twitch'ten bağla diyorsunuz. Sonra Twitch'e gidip beta'daysanız bu geçerli. Şu an beta'dakiler giremiyor. Valorant yayını izleyeceksiniz. Drop yazan. Bakın şimdi gireyim. Bakın. Droplar etkin. Beta'daysanız girmeniz için droplar etkine. Evet, buradakilerden birine giriyorsunuz. Mesela bir tane yerine girdim. Girdiniz. Siz yayını izleyince düşürme şansınız oluyor. Şöyle tam kesimi bilmiyorum. 2 saatten fazla izlerseniz çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Başka yayıncı değiştirirseniz gidebilir bu. Öyle. Drop düştü mü? Yapacağınız şey indir ve oyna ve drop'un düştüğünü öğrenmek için bildirimler bu çıkacak yani. Direkt bu çıkacak yani. Tabi bu beta için. Buradan install Valorant diyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz tabii ki de. Evet, şimdi bekliyoruz. Evet. Çıktı, çok güzel. Kur diyorsunuz. Gelişmiş bir seçenekten nereye indirmek istediğinizi seçiyorsunuz ve kura basıyorsunuz. Bu kura bastıktan sonra eğer Valorant'ınız varsa giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra %100 genellikle çıkıyor öyle. Valorant'ın anti-cheat'i var. Onun için yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Size onu söylediğinde yeniden başlatın bilgisayarınızı ve girebilirsiniz bundan sonra. İyi oyunlar. Eğer beta kalktıysa, yani yazın kalkacak. Yazından sonrasında direkt indirip kurabilirsiniz. İyi oyunlar. Bay bay arkadaşlar.